Sayın Başkanım, kıymetli oda başkanları, değerli meslektaşlarım, hepinizi Hatay Veteriner Hekimler Odası Yönetim Kurulu ve Hatay Veteriner Hekimleri adına saygıyla selamlıyorum. altı Şubat'ta çok büyük bir yıkım yaşadık. E, tarif edilemez bir acı içerisindeyiz. Bu yıl özellikle Türk Veteriner Hekimler Birliği'nin kutlama yerine anma e, programı düzenlemesinden dolayı e, teşekkür ediyorum. Hepinizin katılımlarından dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Bizler deprem felaketini yaşadıktan sonra en büyük dayanışmayı sizlerden, oda başkanlarımızdan, Türk Veteriner Hekimler Birliği'nden ve meslektaşlarımızdan gördük. Onun dışında da ne yazık ki elimizden tutan, bize sahip çıkan başka hiç kimse olmadı. Ben bunu söylememin sebebi biz birbirimiz için varız. Hep birlikte dayanışarak bir yerlere varmalıyız. Bugüne kadar bize destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii çok büyük problemlerimiz var. Bu şeyler arasında dile getirildi ama şu an meslektaşlarımızın hayatta kalanlarının e, çok ciddi problemleri var. Bütün klinikleri yıkıldı. Şehir tamamen yok oldu. Ama kliniği yıkılanların yanında da mevcut e, şirketlere olan borçları ne yazık ki baki kaldı ve o borçlar şu an talep edilmektedir. Biz kimsenin borçlarımızı silmesini beklemiyoruz. Kimseden de bir şey dilenmiyoruz. Ama meslek hayatımız boyunca hizmet ettiğimiz bu sektörde destek beklemek en büyük hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Bugünden itibaren sanırım üç Mayıs'tan sonra çekler ve senetler işletilmeye başlanacak. Bizim tabii sizlerin ya da Türk Veteriner Hekimler Birliği'nin destekleri için teşekkür ediyorum ama bunlara çözüm olacağını düşünmüyoruz. Burada Tarım Bakanlığı'nın veya devletin oradaki veteriner hekimlere faizsiz ya da ucu, ucuz faizli uzun vadeli kredilerle bu veteriner hekimlerin borçlarını ödemeleri, ayakta kalmalarını, çocuklarına bakabilmeleri için bir an evvel harekete geçmelidir. Ben tekrar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.